Hayatınız boyunca yaptığınız her kararın size ait olduğunu düşündünüz. Ne yiyeceğinize, kimi seveceğinize, hangi yolda yürüyeceğinize siz karar verdiniz. Ya da öyle olduğunu düşündünüz. Peki ya tüm bunlar aslında önceden belirlenmişse? Gerçekten özgür irademiz var mı? Yoksa biz sadece önceden planlanmış bir hikayeyi mi yaşıyoruz? Bu videoda insanın en temel sorularından birine dalacağız. Özgür irade bir gerçek mi, yoksa sadece beynimizin bize oynadığı bir oyun mu? Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu tartışma tek başına çözülecek kadar basit değil. Özgür irade yüzyıllardır tartışılan bir mesele. Felsefenin en eski sorularından biri. Antik Yunan'da Stoacılar kaderin kaçınılmaz olduğunu savunurken Aristoteles özgür iradeyi insanın temel özelliği olarak görüyordu. Peki binlerce yıl sonra bilim ve felsefe bu soruya nasıl cevap veriyor? Determinist görüşe göre evrende hiçbir şey rastlantı değildir. Her olay bir öncekinin zorunlu sonucudur. Bir domino taşını düşünün. İlk taşı devirdiğinizde gerisi zaten belirlenmiştir. Eğer evren böyle işliyorsa bizim seçimlerimiz de tıpkı o domino taşları gibi geçmişten bugüne kadar gelen nedenlerin zorunlu sonucu olabilir. Ama insan kendini özgür hisseder. İşte paradoks burada başlar. 20. yüzyılın sonlarında yapılan deneyler bu tartışmayı bambaşka bir noktaya taşıdı. Nörobilimci Benjamin Libet'in deneylerinde insanlar bir düğmeye basmaya karar verdiklerini söylediler. Ama ilginç olan şuydu. Karar verdiklerini söylemeden önce beyinlerinde bu karara dair sinyaller çoktan ortaya çıkmıştı. Yani siz şimdi basacağım demeden önce beyniniz zaten basmaya hazırlanıyordu. Bu ne anlama geliyor? Belki de özgür irade aslında beynimizin yaptığı seçimlerin sadece farkına varmamızdan ibaret. Bir kafede oturduğunuzu düşünün. Çikolatalı pasta mı yoksa vanilyalı pasta mı yiyeceğinize karar vereceksiniz. Siz seçim yaptığınızı zannederken beyniniz belki saniyeler öncesinden karar vermiş olabilir. Yani özgür irade aslında geriden gelen bir hikaye anlatıcısı gibi olabilir. Biz seçim yapmadık. Sadece kararın bilincine vardık. Peki özgür bir irade illüzyonsa sorumluluk kavramı ne olacak?
Suç işleyen birini gerçekten suçlayabilir miyiz? Ya da kahramanca davranan birini övmeli miyiz? Eğer her şey sebepler zincirinin zorunlu sonucuysa, o zaman biz ne kadar biziz? Nihilist filozoflar özgür iradenin olmadığını savunarak insanın hiçbir şeyden sorumlu olmadığını ileri sürdü. Ama diğer düşünürler özgür iradeyi reddetmenin toplumsal düzeni alt üst edeceğini söyledi. Çünkü sorumluluk duygusu olmadan ahlak dediğimiz şey anlamını yitirir. Modern bilim bu tartışmayı daha da karmaşık hale getiriyor. Kuantum fiziği evrende rastlantının da bir rolü olabileceğini söylüyor. Eğer her şey tamamen belirlenmiş değilse belki küçük bir pay özgürlüğe kalıyor. Ama bu özgürlük gerçekten seçim yapma hakkı mı yoksa sadece şansa dayalı bir olasılık mı? Filozofların dediği gibi, eğer seçimlerimiz tamamen belirlenmişse özgür değiliz. Ama tamamen rastlantıya bırakılmışsa da özgür değiliz. Özgürlük ikisinin arasında bir yerde mi saklı? Öyleyse tekrar soruyorum. Sizce özgür iradeniz gerçekten var mı? Yoksa tüm hayatımız beynimizin önceden verdiği kararların bir illüzyonundan mı ibaret? Belki de özgür irade insanlığın en güzel yanılgısıdır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi yazın, tartışmayı birlikte derinleştirelim.